Heh, oldu bir bari. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Misafirlerim geldi, gözleme yapıyorum. Buyurun, hep beraber yiyelim. Allah nasip ederse. Öbür sacımızdan da var ama ateş yakmıyoruz. Böyle ceyran sacında yapıyor. Öbür saçlı tabii daha tatlı oluyor ama ateş yakmıyoruz. Yangın korkusuna. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Yağlayınca kapatırız. Yağlayınca. Annem böyle yapardı. Böyle oradan oradan değdirdi.
Ana. Ne güzel yapmış lan.
Buyurun buyurun. Gözleme yapıyorum gözleme misafirlerime.
Maşallah, maşallah, maşallah. Bayağı becermişim ben.
Yaptım yaptım Allah'a şükür. Şöyle.
Bu yeni doğum.
Hı? Ya bu davul değil, bu saç bu. Ceylan saçı.
Öyle mi?
Ateş yakamadığım için bunda yapıyorum.
Öyle.
Ateş yangından korkuyorum ya, ateş yakamıyorum. Böyle bekletiyoruz. Tavuğu pişmez, şunu da yapayım bari. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.
Bay bay.
Çok teşekkür.